Selamünaleyküm dostlar. Aura çarkı geldi. Aura çıkartmak için deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Bu büyük bağış belgeleri bizi çok seviyor. Aura için geldik. Ne alacağız bakalım. Liderin kitabı. Basit kaos taşı. Aura'nın buz zuniği. Devam edelim. Liderin kitabı. Demirci kitabı alalım. İyi, güzel. Devam edelim. Evet, nazar tılsımı da var arkadaşlar. Bakalım nazar tılsımı da gelirse süper olur ama yani böyle çarklar güzel aslında. Hani birkaç önemli eşyanın çıkabilme ihtimali daha güzel. Güzel bir politika izliyorlar şu anda. Ama bir de çıkartabilsek ne mutlu bize. Ya abi Allah aşkına Fortuna beni büyük bağış belgesiyle mi öpecek? Ortayla öptü. 10 saat tecrübe yüzüğü. Abi bu orta bağış belgesini niye koyarız ki buraya? Evet. Aura iyisi önümüzde. Ama bize özüt. Şöyle ilerleteyim, hızlatayım. Bakalım. Yok, buradan da çıkmaz. Şöyle hatayı yedik. Şöyle bir daha. Şöyle basalım. Olmadı. Hayır. Aura çarkı. Büyük bağış belgesi. Ay taşı. Şöyle hızlandıralım. Buradan da güzel bir şey gelmez. Hayır. Hata alıyoruz. Büyük bağış belgesi. Abi Allah aşkına Fortuna 10 tane auranın buzunu ile mi beni öpecek? Sen gel bari. Ama nerede?
Yok, bir kere gördük arkadaşlar aurayı. Büyük bağış belgesini daha çok görüyoruz. Bu da hata verip duruyor. Yok abi yok. Nazar tılsımı bir kere gördük. Büyük bağış belgesi maşallah her seferinde önümüzde. Ay taşı. Sabitleseler nesneye en azından 3-4 günlüğüne alsak herkes rahat etse. Heh, nazar tılsımı. Hadi bakalım. Anca bakarız zaten. Evet, nazar tılsımı gene bakıyoruz arkadaşlar anca. Bize gelmez böyle. Bize özüt mözüt gelir. Enerji parçası gelir. Şansımız yok bu ara. Heh, şarap. Şarapçıyız ya biz zaten. 5 tane şarap oraya koymanın mantığı yok derken auranın giysisi. Aldık mı? Çok uzak kaldı beyler. Yok. Bir daha şöyle hızlandıralım. Büyülü metal. Büyülü metal iyidir ama alamayız. Yok abi yok. Bu ne? Basit kaos taşı. Orta bağış. Şey, büyük bağış pardon. Artık o kadar alıştım ki onlara. Bir aile bağı kuracağım herhalde. Magma ejderi. Gelmezsin. Boşa. Zaten nesnede varsın. Bari şu çıksın. 10 saat. Aman çok eksik kasarım da ben. Yerden toplamadığımız şey şu anda Fortuna ödülü.
Evet, özel boya. Bekliyoruz seni. Evet, bile diyemedik. E'de kaldık. Herhalde bir kaybımız gitmiştir. Kaçla başladık onu da görmedim ama. Çöl fırtına sandığı. Abi nesneye gelse, 700 ep olsa, 800 ep olsa herkes alır. Basit kaos taşı. Hani bir nazar çıkmış olsa derken çıktı ama uzak kaldı. Yani bir geride dursan en azından nazardan kar ettik diyebiliriz. Millet abanıp eplerini bitirecek şimdi. Benim yaptığım gibi. Demirci gel. Yok. Biz özüt severiz. 10 saat tecrübe yüzüğü severiz. Heh, demirci iyidir. Şöyle özel boyayı alırsam mutlu olurum ama biz tabi Aura'nın buz zuniğini alırız. Evet, özütçüyüz biz. Yok, sandıkçıymışız bu aralar. Bakalım burada gelebilecek en güzel şey yok ki. Neyse sandık gelsin. Tecrübe yüzüğü. Evet. Aura geldi. Ama çok uzak mı kalacak? Aynen yakın kalır da biraz. Güzel kaos taşı. Abi hazırını versene bak, bu kadar hep yemişiz zaten. Yani müzayedede olsaydı ben 2 tane almıştım herhalde. Liderin kitabı. Aman ya Rabbim. Heh, çıkacak bu sefer, inanıyoruz. Evet, çıktı arkadaşlar. Hayırlı olsun hepimize. Liderin kitabı. Bunu bekliyorduk zaten sabahtır. O kadar hepi ben bunun için harcadım. Liderin kitabını takacağız. Patlayacağız, kopacağız artık. Evet, özütümüzü de almadan olmaz. Bunu bekliyordum sabahtan beridir. 10K hep harcadım. Bir özüt çıkartabilmek için beyler zaten.
Evet. Büyük bağış belgesi istiyorum. 100 bine harcayabilirim bunun çıkması için. Evet, çıkarttık beyler. Artık bunu aura diye takarız. Evet, bir tane daha istiyorum. Manyaklaştık artık beyler. Yapacak bir şey yok. Beni siz delirttiniz diyorlar ya. Aynen öyle. Özüt 10 numara. Şöyle bakalım. Yak. Buradan alalım gidelim artık. Şaka maka bir yana. Anca alırız biz zaten. Evet, bir tane daha nazar tılsımı ya da yok. Büyük bağış belgesi olur mu? Şunu alalım madem ya. Yok. Özütçüyüz biz. Olur mu güzel şeyler? Biz hak eder miyiz? Şöyle enerji parçalarından istiyorum. Çok lazım. Çok lazım bana. Evet, liderin kitabı mı geliyor? Yok. Demirci iyidir. Şöyle. Yok abi, yok. Yok. Çark bozuk. Çark bozuk dedikçe aynı şey geliyor. Nedense arka arka hiç aura görünmüyor. Ama liderin kitabı görünüyor. Büyük bağış belgesi görünüyor. Evet, liderin gene. Aura'nın buzu niye Allah aşkına büyük ödül olarak verilir mi ya? Buradan yetkililere sesleniyorum Allah aşkına. Şunlar büyük ödül olarak verilmez. Fortuna bizi böyle öpemez. Öpmemeli. Şarap koymanız lazım. 10 saat tecrübe yüzüğü. Evet, gel artık. Neyse. Krallar sandığı. Abi 6K'ya kadar giderim. Daha da gitmem. Aurasız da yaşarız biz. Hızlandırıcı. Heh, hızlandırıcı koysaydınız şuraya 5'li 10'lu. Heh, nazar tılsımı olur. Severiz. Anca severiz zaten beyler.
Ya şu ejderha parşömenini şuraya koysan daha keyif alırız ya çevirirken. 6K'ya kadar ineceğim. Daha da inmeyeceğim. Geldi geldi, gelmedi gelmedi. Kaçta başladığıma da zaten video bittiği zaman bakarım. Büyük ihtimal biz ortalama bir 2.5K hep yiyeceğiz. Şöyle. Heh, şu gelsin ya. Şu gelsin ya. Ama bize şarap gelir anca beyler. Heh, dibinde dur. Dibinde dur. Aman aman. Ya önünde ya arkasında dur. Heh, bak şuradasın. Bekliyoruz seni. Yok canım, olur mu? Heh, magma ejderi. Yok, biz enerji parçası istiyoruz. Büyük bağış belgesi istiyoruz. Orta istiyoruz. Yok abi yok. Yok. Şöyle bir basalım. Hata verdi. Şimdi bugünü bulduk bunun. Basıyorum Aura'nın buzunu. Evet. Aura burada. Abi Allah aşkına şunu verseydim bari. Yok yok. Biz alamayacağız. Nazarı alalım bari. Yok, ejderha parşömeni, şarap. Güzel ya. Güzel. Çok güzel hediyeler çıkıyor arkadaşlar. Vallahi harika. Ben hep çeviririm. Bu 6K'yı da çeviririm. Yeter ki böyle çıksın. Evet, artık çık gidelim. Orta bağış belgesi. Ya bir önünde bir arkasında dursan, bir heyecan, bir aksiyon yaratsan olmaz sanki. Çok zor bir şey istemiyoruz yani. Bu kadar hep basmışız zaten. Sen git bize liderin kitabını ver. Yok, onu da vermez ki. Heh, bu neymiş? Görkemli kaos taşı. Ver, onu ver, şunu ver. Yok, al Aura'nın buzunu. O tavda kasılanın yanına gitsen zaten 5000 tane toplarsın. Kendin kasmaya kalksan zaten deli gibi çıkıyor. Ama tabii hep bizimkiler uzakta kalıyor.
Abi 25 hep ya. 25 hep. Az buz değil ya. Al. Ejderha parçası bu ne Allah aşkına? 25 epe bunu mu görüyorsun yani? Git 10 eplik bir şey koy şuraya ya. Ama koy. Heh, şu geliyor artık. Güzel kaos taşı. Bilmiyorum da hızlı hızlı açtığımız için büyük ihtimal aurayı üretme parçalarını da elde etmiş olabiliriz. Belki o şekilde de olabilir. Gerçi bir bakalım. Boşa uğraşmamış oluruz. Şöyle bir tane daha çevireyim. Yok, bir tane daha değil. Bir tane daha 6K demiştik. Yalan olmasın. Heh, şu özel boya gel. Gel bizi mutlu et. Aha. Hayırlı işler. Ya abi bir kere bir kere diye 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 diye. Heh, şunu ver bari. Şunu ver, mutlu et bizi. Abi Fortuna beni bu saatte mi öpüyor? Allah aşkına. Git Aura'nın nazar tılsımında yap. Gel şurada Fortunasız öp beni. Heh, özüt. Ah, şunu ver bari be. Şunu ver bari. İnsan ya bu kadar ep harcıyorsun. Karşılığını alamıyorsun ya. İnsan bayağı bir uyuz oluyor sana. Çark. Kendine gel. Toparlan bak. Özüt verme bize. Bak senin ismin Aura Çarkı. Şimdi basacağım, bana genel aura giysisini vereceksin. Nazar tılsımını da verebilirsin. Şunu ver ya. Ona da razıyız. Ama gidip de orta bağış belgesi şunu verme, verme. Verme abi. Yok ya yok. Vallahi. Ağam bizle eğlenir. Başka açıklaması yok bunun. Bakalım neler çıkmış. Şöyle.
Güzel kaos taşı. Tamam. Basit kaos taşı. Güzel, tamam. Var mı boyamız? Özel boyamız. Görkemli. Basit. Eskisi bunlar beyler. Şöyle batmaya doğru devam edelim. Yok abi yok, daha ben çark mark çevirmem. Ben size söyleyeyim beyler, haberiniz olsun. Bu çarklar bizi batırıyor hep. Yani Efsun'u değiştirsek, arttırma atsak, bu kadar epe karşılık bir tane itemi 5 Efsun yapamasam zoruma gitmez. Ama çarkın ismine layık bir şey çıkmıyor yani. Al. Al. Görüyorsunuz. Yok abi yok. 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 Al. Büyük bağış belgesi ne? Senin adın Aura Çarkı. Aura Çarkı. Aura Çarkı ne demek? Aura ile alakalı bir şey getirirsin ya da epi karşılayabilecek altı üstü. Ama gelip de şuraya 50 tane enerji parçası yazmazsın. Al. Fortuna beni böyle öpüyor. Yok böyle bir saçmalık yok. Ne diyor? Fortuna seni öptü. Bu büyük müthiş ikramiye sana çıktı diyor. Allah aşkına bakalım. Bu büyük ikramiye neymiş? Büyük başlangıç paketi diyor. Bağış. Yok mu büyük bağış belgesi? 19 hep. Bana ne faydası var? Orta bağışın. Hadi öteki de olsun 50 hep. 50 hep mi? İki katı çıkınca mı Fortuna beni öpmüş oluyor? Şu hep 50, şu Efsun değiştirmesi 59 hep. Bunu koyun bari. Fortuna daha güzel öpmüş olur. 7 hep daha fazla madem öyle. Nazar tılsımı koyarlar. Nazar tılsımı yok. Ne diyeyim? Orta bağış belgesi. Ya her seferinde bir şans diyoruz ama yok. Yok abi yok. Orta bağış belgesi verecek bize. Hayret. Tamam bunu koy. Fortuna seni öpsün diye.
Şu çık bari be. Vicdansız. Heh. Fortuna beni öpmeye geliyor. Yok abi yok. Psikopata bağladık. 6.30'da bırakacaktık galiba ama 5'e doğru gidiyoruz. Yok abi yok. Vallahi yok. İnsanları var ya sömürüyorlar şu anda ya şu çarkta. Müzayeden düzgün olsa almıştık ya. 400, 500, 600 epe. Şimdi verdik 2.5K'dan fazla ep. 3K'ya gitmişizdir belki. Ver şu özel boyayı da gidelim oyunda yapmaya çalışalım. Ama nerede? Yok abi yok. Son. Son son son. Tamamdır arkadaşlar. Son. Hediyemizi aldık. Ne çıkarsa. Al. Niye bunu burada veriyorsun madem öyle? Hani Fortuna öpüyor ya. Bir tane daha çevirelim. Arkadaşlar videoyu artık sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.